Arkadaşlar bisikletimizi buraya park ettik. Ne yapıyorsunuz gençler? Hepiniz hoş geldiniz yeni bir vloguma. Şu an Amsterdam Central'dayız. Görmüş olduğunuz üzere. Aşağıya bisikletimizi park ettik. Gece yirmi dörde kadar açıkmış burası, bedava. Sadece otobüs kartımızı okutuyoruz ve içeriye giriyoruz. Amsterdam'da hala bot e, göstergeleri var. Bot göstergesi nedir? <laughs> Bot e, turları falan var. Bütün herkes botlarını alıyor geliyor, sail diye geçiyor. on yıl önce olmuştu en sonuncusu. Şimdi Den Haag'a gidiyoruz. Central Station bayağı kalabalık ve inanılmaz e, güvenlik önlemleri alınmış. Şimdi umarım benim gideceğim line biraz daha sakin bir line'dır. Daha sakin bir bölgedir diye düşünüyorum. Çünkü herkes bu tarafa geliyor. Akşamleyin de tam tersi olacak muhtemelen. Burası boş olacak. Buraya doğru gelen trenler, oraya doğru gidenler daha kalabalık olacak. Çünkü bu insanların hepsi evlerine dönmek istiyor muhtemelen. Şimdi ben içeriye doğru gideyim. Bakayım kartımda var mı? Kartıma para yüklemem lazım. Onu da bilmiyorum. Önce bir check etmem lazım.
You scan on the on the gate. Yeah.
Evet. Saldo yüklemem lazım içerisine. Ya da telefonla geçeyim. Ah, burası tam bir kaos.
Thank you very much.
Burası tam bir kaos. Evet, okuttuk ve içeriye giriyoruz. Burada okey kartımız. Para yüklemek zorunda kalmıyorsunuz. Böyle telefonunuzun sisteminden de okuyabiliyorsunuz. Ben şimdi bakıyorum trenim nerede? Sonra tekrar açarım. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Beni tanımayan ve yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fırat Çağla, Amsterdam'da yaşıyorum. Bir İzmirliyim. Yaşadığım hayatı sizlere de aktarıyorum. Bugün arkadaşlar planımız Den Haag'a gidiyoruz. Ee, Gülten'in annesi burada. Yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır burada. iki üç gün sonra da Türkiye'ye geri dönecek. Ee, ve iki birkaç gün önce doğum günüydü. Ee, ben de aklıma şey geldi. Hem onu görmemiştim hem de e, doğum günü vesilesiyle bir akşam yemeği yiyelim beraber istedim. Şimdi Den Haag'a doğru yol aldım. Trene bindim. Bakalım gideceğiz. E, Amsterdam inanılmaz kalabalık. Herkes burada. Çünkü burada sail dedikleri bir e, şey var. Hmm, bütün herkes botlarıyla beraber Amsterdam kanallarında dolaşıyor. E, buraya bir yere video bırakırım.
Ee, güzel geçiyor ama çok kalabalık. O yüzden her yer trafikler falan felç olmuş durumda. Şu an trendeyim. Şöyle göstereyim. Gömlek giydim, ceket giydim ama o kadar sıcakmış ki farkına varmadım. Bisikletle geldim. Bisikleti aşağıya park ettim. O kadar sıcakmış ki terlemişim. Bayağı gömlek su gibi olmuş. Onu çıkarttım hem o biraz kurusun. Ee, bu da normal bildiğiniz içimizde giyilen atletler. Bu detayı sil Fırat'cığım burada. <laughs> Şimdilik bu kadar. Yolda çekmeye devam edeceğim. Oraya gittiğimiz zaman daha keyifli zaman geçireceğiz diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Biraz sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şimdi Den Haag Central'a geldik. Ee, Den Haag Central'da Gülten arabayla beni alacak. Önce bir ona gideceğiz. Orada bir eğleşiriz. Ondan sonra ee, oradan Central'a tekrar geri geliriz arabayla beraber. Yemek yeriz diye düşündük. Burası Den Haag Central. Üst katta ee, tramvay, metro geçiyor. Alt katta da tren peronları var. İki katlı. Güzel bir sentral stasyon. Bu arada Hollanda'ya geldiğiniz zaman e, bilet vesaire almak isterseniz bu O V Service and Ticket yazan yere geliyorsunuz arkadaşlar. Burada tren saatleri, nereye gideceksiniz, otobüs, tramvay, tren hepsini gösteriyor. Buradan bilgi alabilirsiniz, informasi. Şimdi dışarıya doğru çıkıyoruz. Gülten'in beni almasını bekliyoruz. Görüşürüz. Geliyor benim canını yediğim. Müsait misiniz? Hello bebeğim.
Hello. Gel hoş.
Aç kız, a, a, açmış karı çocuk kilitleri. Binemiyorum. Allah.
Hoş geldin aşkım.
Oh.
Oh, ne nasıl güzellik bu.
Özleşmişiz ya. Aa, o sizin güzelliğiniz.
Ay ben paçaz ayol.
Çok teşekkür ediyorum. O taş totonuzu kaldırıp beni buraya kadar almaya geldiğiniz için efendim.
<laughs>
Dur kapıyı kapatayım.
Sen buralara kadar gelirsin de ben seni almaz mıyım?
Aa, ben de taş totomu kaldırdım <laughs> Amsterdamlarda.
Allah razı olsun.
Ne kalabalık.
Sen?
O sayı mayı o sayı o gemi, millet gemisini göstereceğim diye yer yok.
yirmi
Bisiklet trafiği, insan trafiği.
yirmi yirmi beş dakika sürdü evden buraya gelmem.
Şaka yapıyorsun.
Her, her yer insan kaynıyor. Hava da güzel.
Aa, aa, neden insan var?
Ya öyle bilemedim işte ben de.
Neden bu insanlar var? Aa, hoş bulduk.
Ben de bilemedim.
Aa, Gülten arabasının güzelliği arkadaşlar. Maşallahınızı alırım. Nazar boncuğu koy Fırat buraya şuraya bir yere.
Aman diyeyim lütfen.
Nazar değiyor.
En son böyle söylenildiği zaman biliyorsun ne olmuştu.
<laughs> Eğer size haber verdik mi onu söylemedik onu galiba. Gülten'in çok güzel bir arabası vardı, hatırlıyor musunuz? Belçika'ya gittiğimiz videolarda görürsünüz. Antwerp'ine Hadise'nin köyüne geldik falan diye. O gittiğimiz arabada dur.
Emniyete alayım kendimi de. Gülten'e güvenmediğimden değil asla. <laughs> Asla Gülten'e güvenmediğimden değil. Kural. Dur. İşte neyse dur. O arabasını Gülten Almanya'dayken <laughs> hırsızlar girip duru bütün elektronik sistemini, şu göğsünde görmüş olduğunuz her şeyleri çalıyorlar. Gülten bir gün sabahleyin bir kalkıyor ki işe gidecek. Direksiyon yok. <laughs>
Ay, direksiyon yok, navigasyon yok, şuralardaki mouse sistemi bilmem ne.
Direksiyon yok. Vites kolunu almış. Sen vites kolunu götüne mi sokacağım?
Hiçbir şey yok ayol.
Vites kolunu almış. Neyse arkadaşlar.
Yok, vites kolu duruyordu aşkım.
E, duruyor muydu? İyi tamam.
Aynen, o duruyordu.
<laughs> İyi denk gelmedi çalarken o vites kolunu tuttururdum onu. Neyse öğretmen hanımı bekletmeyelim.
Çek Niye?
Öyle, ö Karnım çok aç. Kahvaltı yapmadım.
Hemen hazırlayalım.
Ee, bir şeyler alalım. Kruvasan, simit. Jumbo'da simit satılıyor.
Var aşkım.
Jumbo'da simit alalım. Hem de ben de şeyciğime, öğretmen hanımcığıma bir çiçek alayım orada. Ondan sonra e, öyle yani. Tamam, biz sonra oturduğumuz zaman konuşuruz. Öğretmen hanım bizi bekliyor. Disipline gitmeyelim. Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi süpermarkete geldik. Süpermarketten. Aa, çok güzelmiş burası.
İster misin? Mutfağım olmadığı dönem o ilk on gün ben tamamen her gün gelip buradan yemek yiyordum.
Ama çok sağlıklı, bakar mısın? Bir sürü çok güzel yemekler var. Stampot var. Ispanaklı patates püresi var.
Şu çok güzel.
Yapan ise bir süslük. Aa şey, e, Japon e, et parçası, biftekleri.
Evet, evet.
Et parçası. Aslan parçası. Bifstik deyince et parçası ya. Küçük patatesler falan. Ve fiyatı mesela yüz gramı bir buçuk diyor. Bu da öyle. yüz gramı, hepsi yüz gram üzerinden fiyatlar arkadaşlar. yüz gramı o kadar. Harika. Şimdi biz şey bölümüne gidelim. Bak burada da bunlar da bu arada kuru puk diye geçiyor. Ba- e, Endonezya'nın e, karidesi kurutuyorlar. Onundan, unundan böyle bir şey yapıyorlar. Jumbo bu arada sushi de çok başarılı. Ay bir tane sushi de alalım ya, ortaya koyarız. Dur sushi de alalım, ortaya koyarız. Ben sushi severim. Öğretmen hanım da yer mi acaba? Büyük kutusu nerede bunların? Büyük sushiler. Hepsi küçük mü bunların? Hmm. Ay ben bunu seviyorum ya. Bir tane bundan alalım. Tadımlık kenarıya koyarız.
Bir de şundan mı alsak? Ay Gülten sushi'ler çok lezzetli gözüküyor.
E alalım mı?
Alalım.
Tamam.
Valla çok güzel. Arkadaşlar bakın böyle bir porsiyon sushi on beş euro, on dört euro o civarlarda.
Kahvaltı formatıyla çok uyumuyor.
Ay, ay koyarız ortaya bize bok boğaz.
E hadi o zaman.
Bir tane alayım o zaman, tadımlık olsun.
Bok boğaz demez mi bize?
Öyleyim ama öyleyim. Al üç tane. Heh. Üç tane de çubuk alalım.
Bunlardan. Evde var çünkü.
O olsun. Ne kirleteceğiz evdeki çubuklarımızı?
Var ayol.
Ay onu çok severim. Camber'dan koy fazla.
Hmm, şuradan.
Sushi, soya da koy aşkım. Oh, koy aşkım, ondan da koy. Suyundan da koy. Ay muhteşem burası. Etler de var, güzel etler de var. Bakar mısın? Ben bu jumbo'yu çok sevdim Gülten.
Ama fiyatı evet, ama fiyat olarak bayağı bir fark var.
Eti buradan da alabiliriz. Aman e, oraya gideceğiz, arabayla benzin yakacağız. Otopark yok. Onun krizine gireceğiz.
Hayır, böyle arka tarafta mesela ayrı var.
Hı hı.
Yine yürüme mesafesi.
E, gördüm onu gelirken.
Evet, buraya gidiyorsun.
Dur önce bir öğretmen hanımla konuşalım. Eğer der
Çok fark etmiyor. Ne için?
derse ki e, hava alalım dışarı çıkalım, öyle yaparız. Eğer derse ki yo simit şey güzel mangal.
Börek almamış ki.
Aa,
Börek alayım mı? Ispanaklı börek var. Uyar mı? Çok mu yağlı?
ım,
Ekmek e, kızartabilirim evde.
ay, ekmek arası domates, peynir, salatalık koyalım mı?
Tamam.
Daha mantıklı.
Ee,
Nerede o güzel ekmekler?
şu ekmekler var.
O fırına atıp şey yapacağımız sıcak ha şunlar işte. Ha, şunlardan ikişer tane. Hangisi? Kahverengi istiyorum da. Var mı orada?
Şunlardan alalım.
Onlar daha lezzetli. Ay, ya da bu şeyler de güzel.
Aynen.
Fesleğenli bunlar.
Tamam. Biz Türkçe konuşunca çocukların hemen ay Türk bunlar falan deyip böyle bir yapmaları.
Bugün de öyle mi? Aa götüm. Sen bak biz ne giymişiz, ne şıkız. Ne şıkız. O zaman şundan dört tane alıyorum.
Ha.
A- İki annene, iki bana. Sen bir tane mi yersin?
Ben ben şundan alayım ya.
Ama bu çok lezzetli. Fesleğenli bir ekmek. Denedin mi daha önce?
Hayatım çok büyük ama.
Aa, okey.
Al hadi tamam.
E, hadi ondan. Üç bundan, üç ondan alıyorum. Kaç taneye kaç varmış? Bunda var mı hiçbir şey? Yokmuş. Üç tane bundan alıyorum. Üç tane de şundan alıyorum. Tamam.
Al hayatım.
Şu ekmekten alayım mı? Annem sever mi acaba ya?
O değil de şeyi çok, onun üstündeki çok güzel. Süt, sütlü simit gibi bu. İnanılmaz lezzet.
Tamam işte bu da aynı içerisinde.
O bu üzümlü ama.
Hayır, çikolatalı bu.
Ha, tatlı. Öteki değil. En, twee.
Çikolatalı değil ya. Evet. Şu çikolatalı, pardon, benim söylediğim bu.
Tamam.
Belki kahvenin yanında annem sevebilir bunu çünkü uyanır uyanmaz da bir şey yemek istiyor.
İçine bir peynir, bir yağ. Muhteşem oluyor onunla. Domatesin var evde.
Var.
Peynirin var evde.
Var.
Yağın var evde.
Yağ, tereyağı.
Evet yani normal ya.
Var.
Tamam, süper aşkım. Hazırız. Ee,
Bunları bile satıyor.
aa, bu, bu ama şey, özel bir şeyin, böyle çikolatalar da varmış burada. Harika. Kız böyle pastamsı bir şey de alak mı? İyi ki doğdun öğretmen hanım yaparız. Ay şu güzelmiş, şunu alak.
İçine de mum.
Ha.
Tanesi yuvarlanmış.
Olsun. Mum var mı evde? Çakmak üfletiriz. Arkadaş.
Çakma. Şuradan bir tane mum alabiliriz.
Şunu al, şunu ceketimi al. He şey. Hırda, hı, hırdavat bölümü. Burası da yüzde elli yüzde elli indirim bölümü. Burada bir şey var mı diye baktım. Yok. Burada böyle şarabın yanına falan bir şeyler. Peynir alabiliriz bak, kampanya varmış. Yoksa. Öğretmenim. Neyse hadi biz bunları alalım. Evde görüşürüz.
Hello.
Anahtarı aldık değil mi? Selamünaleyküm Hacı yenge.
Biz geldik.
Hazır mıyız?
Hazırız.
<laughs> Nerede kalmıştık Hacı yenge?
Hacı yenge demez mi?
Doğum günün kutlu olsun bir tanem.
Çok teşekkür ederim.
Kişi görme. Hmm, abi.
Alma dedim ama dinletemedim.
Sen de.
Dedim ki bu keyifli tek başına sana yar etmem, beraber tüttüreceğiz o balkonlarda.
Çok teşekkür ederim. Ay, teşekkür ederim. Çok nazik.
Biz geldik, şimdi görüşürüz. Anlatırım sonra. Ay çok güzel sohbete başladık şimdi ama şey yapacağım. Ee, sigara yakacağım. Ay Gülten şu kahveyi de hazırlasana bana be gülüm. Ceketim nerede benim?
İşte bu.
Yok, ceketimde sigara çakmam var bebeğim.
Gel burada.
Aa aşkım asla namahrem sigara içmem. Mahrem. Dur. Ben parlament o sana yolladığımdan.
Dur bakayım içeride.
Benim de arkadaşa gelirken bana sigara getirecekti.
Ee? O zaman <laughs> İyi ki doğdun Dilek öğretmen hanım.
Ay ay ay.
elli altı yaptık.
elli altı hayatım.
Evet.
elli altı,
Özellikle
Evet.
herkes haddini bilsin.
gen- gençleşiyoruz bebeğim.
Üfle aşkım. elli altı kere maşallah. Hmm. Oh, nice güzel yıllar olsun. Bu da böyle oldu.
Bu güzel insanlarla yedi yaşıma giriyorum.
Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi Den Haag merkezdeyiz. Den Haag merkezde Vapiano diye çok güzel bir İtalyan makarnacısına getirdi beni Gülten. Daha önce duymuştum ama hiç denememiştim. Dilek teyzem burayı çok seviyor. O yüzden Dilek teyzeciğim, Gülten ve ben.
Aynı şeyden ben de yiyeceğim.
Ne yiyeceğiz?
Kremalı mantarlı pasta.
Ben ama ben tavuk da istiyorum içerisine.
Ne istiyorsun?
Tavuk da istiyorum.
Tavuk var.
Heh, tamam o zaman. Siparişimiz gelsin, gösteririm size. Hadi görüşürüz. Anladım. Arkadaşlar yemeğimiz geldi. Gülten çok acıkmış. Şöyle penne makarnaya tavuklar, üstüne maydanoz koymuşlar. Peynirler var. Aynısını Dilek de yiyor, aynısını Gülten de yiyor. Afiyet olsun bize. Öptük sizi. Gülten çok acıkmış. Hadi yiyeyim diyor. Den Haag merkezdeyiz. Burası seyir tepesiymiş. Çıkıyormuşsun tepeye, etrafa bakıyormuşsun ama hiç bizde o göt yok. Yemeği yedikten sonra bir mayıştık. Öyle mayıştık yani. Fıskiyemiz var burada arkadaşlar. Burada böyle güzel kapılı şeyler var.
Hapishaneymiş.
Hap hapishane miymiş?
Yanlış hatırlamıyorsam burası
Kız insan hapse giresi gelir, karşısında böyle manzara var.
Ay sorma.
Baksana hapishanenin manzarası arkadaşlar.
E burası da devlet binası.
He.
Şu en baştaki kuleli yer başbakanın çalışma odası.
Anlat neresi aşkım?
Ya.
Anlat arkadaşım.
En sondaki en sondaki kuleli yer başbakanın çalışma odası.
Hangisi? Şurası. Ha. E ge- geçtim bir çay bir çaya davet eder insan.
Evet.
Koskoca Dilek Hanım gelmiş.
Ama ben gelmişim, Elif'in haberi yok.
<laughs> Hadsiz köpekler ayol.
Herkes
Hadsiz köpekler.
Burada çok resmim var.
Ah, şeyi anlatıyordun Gülten. Ne oldu, annen bayıldı mı? Anlatma ma, şeyden dönüşte yirmi dokuz bin adımdan sonra. Ha.
Şeyde Paris'te işte yirmi dokuz bin adım atmışız bir günde.
<laughs>
Anne işte şu yokuşu çıktık mı şuraya geliyoruz. Yok mu merdiveni çıktık mı buraya geliyoruz. Annem tamam falan diyor. <laughs> Hani Artık geldi yani, çekecek yapacak bir şey yok. En son otele geldik ama hareket bu, yemin ediyorum sana. Yemin ediyorum sadece kendini attı ve anında horlama sesi geldi saniyesinde.
Ay, ay, horla iyi osurup sıçmadı orada. otuz bin adımdan bahsediyoruz aşkım yani.
Hayatım o, o kadar adımdan sonra sıçtı bile yani.
Ay tuvalete bile gitme fırsatım yoktu.
Yok bırak altına sal temizlesin bu köpek.
Sadece kendimi yatağa atmışım.
Bırak sal altına bu köpek temizlesin. Bütün gün dolaştırmış seni yirmi dokuz.
Bunlar da ikisi de bana gülüyormuş. Hiç duymadım.
Ay nasıl? Kıyamam ama.
Ama
Ama o saatten sonra ne yaparsa mübah yani.
Hiç onların gününü de bozmadım.
tabii canım.
Çok yokuş var. Onun sonunda da bir restoran varmış. Yıldırım oraya. Yıldırım dedi ki anne dedi çıkabilir misin? Dedim ki çıkarım.
Güzel bir steak varsa ben oraya tırmanırım.
Ama dedim, ama dedim bana hadi anne demeyeceksiniz.
<laughs> He.
Ben burayı çıkarım. Ve çıktım.
Tempo bana.
Dinlene
Vallahi.
Ama hayatımda yediğim en güzel ördekti.
dinlene, evet.
Ördekti. Aa.
Aa, aa.
Kadın portakallı ördekler Paris'te.
Yalnız şöyle bir
Hı?
İsviçre'de de yemek yedim
fotoğraf çekmem mi gerekiyor?
Tamam.
ama Paris'teki müthiş.
Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar.
Havamızı da atarız yani.
Neredeydi? Atacak tabii kız havasını, otuz bin adım atmış. Ben mi atayım havayı? otuz bin adıma
Vallahi yemin
Hakikaten.
dese ben Paris Belediye Başkanıyım dese yerim ben.
ediyorum. <laughs> Vallahi otuz bin adım attım.
otuz bin adım. Hakkındır aşkım. Sana böyle danayı kesseler koysalar hakkın.
Yo ama değdi.
<laughs> Vallahi dana çevirseler böyle.
Yemek, yemek çok güzel.
Vay, ördek. Sos. Kremalı mantarlı.
Vallahi bilmiyorum.
Sebze vardı.
Sebzeli bir ördek bu kadar lezzetli mi olabilir?
Hadi ya.
Eti lime lime ayrılıyor.
Kız yemekten kalktım acıktım, ne güzel <laughs> anlatıyor.
<laughs>
Ne güzel. Ben ördek sevdim.
Hayatımız boğaz.
Ama öyle can boğazdan geldi, nasıl yaşayacağız?
Oh yeah.
O Gülten fotoğraf çekilecekmiş. Ben ördek...
Ben senin fotoğrafını çekeyim diyorum.
Ha tamam. Ben ördek yedim. Ee, ilk yediğimde çok ağır geldi bana. Çok yağlı geldi. Ondan sonra böyle bir, bir iki lokma kıtır kıtır oluyor ya derisi. O zaman güzel oluyor ördek. Ama öyle oturayım da gideyim ördek alayım da yiyeyim yok.
Sebzeli, sulu bir ördekti bu. Yani öyle üstü kızarmış.
Hmm. Ah.
Acayip bir şey.
Ay bu ne güzel anlatıyor.
Annem, annem boğaz hayatım, boğaz.
<laughs> Ne güzel yemek. Kız ye kar yemekten yeri tıka basayım. Şu an canım çekti.
Diyorum ya bütün bir tatil boyunca her gün şunu bugün pizza yiyelim.
Ördek çekti.
Bugün ben pasta yemek istiyorum.
<laughs> Ama şansınıza da denk geldi.
Bugün et yiyeceğim ama mantar soslu. Peki anne, her gün.
<laughs> Öyle biz biz hayatımızda yemek üzerine kurulu mutlu oluyoruz.
Ay şuraya geç de bir fotoğraf.
Hadi bir resim çekelim, biz görüşürüz. Hadi sen bizi çek orada.
Nasıl çekiliyor?
Böyle dur tut onu.
Öyle tutacağım sadece.
<laughs> Öyle elinde yabancı.
Nasıl, nasıl bir form? Sen beni topla işte orada çok şey.
Arkası çok aydınlık ama yüzün karanlık çıkıyor.
Hayatım o içimin karanlığı dışıma vurmuş benim ondan.
Sen pozunu ver, ben çekiyorum.
Hadi.
Allah'ım soğuk soyunur gibi de yapmaz mı? Omzunu da aça aça.
Omzumda da şey böyle. Orospu pozudur bazı.
Yüz bin tane çektim ben.
Tek aşkım amacımız oydu zaten.
İçlerinden bir tanesini beğenirsin herhalde.
Bak bak kameramanım da nasıl çekiyor bak. Antalya'dan onu sipariş ettim ona kameramanım. Alanyalı kameramanım. Düğünlerde bundan sonra arkadaşlar lazımsa kameraman düğünlere, kınalara, sünnete gider. <laughs>
Hemen gelirim.
Annem kameraman, ben mikrofonu tutarım.
Sünnete. Kınalara. Yok sen paraları toplayacaksın yani. <laughs> Arkadaşlar biz çok keyifliyiz böyle ya. Yarın da biz hep keyifliyiz zaten çıktığımız zaman, çok şükürler olsun. Hollanda sınırları <laughs> içerisinde yoluşmadık da.
<laughs> Neyse Belçika'da var, o da sorunsuz geçmiş.
Orada Belçika'da. Yok Belçika'da sıkıntılıydı.
Kısa olduğundan dolayı mı bilemedim.
Ama bir şey söyleyeceğim. on beş gün de çok fazlaymış. Gülten göt göte.
on beş günden fazla o ya.
Ay, çok yani hani nefes alacak yer vermedik birbirimize. Bak onu ben kesin hiç olmazdık.
Ayrı odalarda kalsaydık bile böyle olmaz.
Olmazdık. Arkadaşlar siz siz olun.
<laughs> Aynı odada kal.
<laughs> Aynı odada kalmayın. Neyse kapatalım, biz keyifli sohbete devam edelim. Sonra tekrar açarız. Şimdi içmeye gidiyoruz. Şimdi ilk defa elmalı birayı denetiyorum. Sen de içeceksin bir yudum.
Oha.
Tabii. Elmalı bira. İlk defa deneteceğim. Dilek teyzemin tepkisini görmek istiyorum. Limonata gibi. Ama bira. Elmalı.
Sodalı, el, el, el,
Alkol var mı?
Elmalı soda gibi.
elmalı soda gibi.
Yüz dört buçuk.
İç bir yudum. Çok alkol yok içinde neredeyse.
Gayet güzel.
Çok. Bu şey böyle yazın yanıyorum, kavruluyorum, serin bir şey içeyim.
Ben biradan nefret ederim. Şu an en favori biram herhalde.
Ya elmalı bira. Ben başka bir markanınki içiyorum. Bu markanınkini içmedim ama hepsi aşağı yukarı aynı.
Çok güzel.
Hiç ağızdan ağza hiç tiksinmeden içmemiş. Sefamız olsun. Şey şerbet limonata.
Evet, gerçekten
Böyle güzel oluyor. En kötü günümüz böyle olsun kızlar. Sağlığınıza olsun inşallah.
iyi ki geldim.
İyi ki sen de iyi ki geldin Dilek teyzeciğim. Şöminemizin başında arkadaşlar. Şey kahyayı bekliyoruz atları tımarladıktan sonra. <laughs> Böyle bu arada Amsterdam'da çok fazla yok. Burada böyle bir kafeler alanı var. Bir meydan gibi. Yukarıda sobamız var. Yanımızda şöminemiz yanıyor. Şöyle bir atmosferimiz var. Keyfimize değecek yok. Maşallah deyin. Kenarıya nazar boncuğu koymak zorunda bırakmayın beni. Öyle haset gözlerinizi rica ediyorum. Akrabalarım izliyorsunuz, görüyorum. Şeytan kalbiniz kendinize kalsın. Öpüyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Yılanlar sizi. De kameraya ay ne güzel bir gündü. Ne güzel bu tarafa kamera seni de çekti.
Tüh.
Bu tarafa ne güzel. Ne güzel. Dilek.
Günaydın.
Ne güzel geldin Dilem.
İyi ettin, iyi ki geldin. Aya
Burada da Dilek.
Şurada.
ayağına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Dilem hoş geldin. Sen, sen hoş geldin Dilek.
Yani gidiyor daha hoş geldin.
Dilek.
Evet.
E, ama ben yeni gördüm.
Ay, normal, normal.
Hoş geldin, güle güle.
Hoş geldin, hoşça kal.
Hmm.
Anneciğine de çok selam söyle.
Aleyküm selam söylerim. Onların da çok selam var.
Kendine dikkat et.
Anneme anlattım seni. Şey nasıl alınmış? Uzun vize nasıl alınıyormuş? Öyle sene Gülten'den o da.
<laughs>
Uzun vize alıyor, o da gelecekmiş dedim aşkım.
Ay. Ah kalbim inşallah.
Sen uslu bir kız olursan seni kışın getirtebilirim. Ama uslu bir kız olursan.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İyice tabii canım.
Çok önemli. Özlüyordur evladım.
Özlemez mi? Tabii o bir de Avrupa'yı çok seviyor.
Özlüyor.
Anneciğim buradan selamlar <laughs> olsun
Evet, çok
Öpüyoruz.
sana.
selam söyle. Sen de dikkat et kendine.
Arkadaşlar çok güzel. Heh. İnşallah. İnşallah şimdi mide problemlerim var. Onlarla uğraşıyorum.
Onları halledersin.
Sonra anlatırız. Arkadaşlar çok güzel bir akşam yemeği. Arkasından da çok güzel bir akşam içeceği içtik.
Teşekkür ediyorum.
Zemzem. <laughs> Mev- Mevlüt'te zemzem içecekler içtik.
İçecekler için.
Çok teşekkür ederiz.
İyiydi, çok güzeldi. Biz teşekkür ederiz.
Kesene bereket.
Biz, sizin kesenize bereket.
Çok teşekkür. Çok teşekkür ederim.
Varlığınız, varlığınızla şereflendirdiniz efendim, olur mu?
Aa, sen de öyle, sen de öyle. Çok iyi ettin gelmekle.
İyi ki, iyi ki geldin. İyi ki ben de geldim.
Güzel bir pazar geçirdik.
Vallahi spontane oldu ama çok keyifli geçtiğini
Çok güzel oldu.
Güzel, güzel.
düşünüyorum ben de.
En güzeli böyle zaten plan yapınca hiç böyle olmuyor gerçekten.
E, boku çıkıyor.
Hiç evet, boku çıkıyor.
Muhakkak.
Boku, boku çıkıyor.
<laughs>
Nasıl oluyor aşkım?
Evet, boku çıkıyor.
Böyle bok bile mutlu bak.
Çünkü saçma
<laughs>
Bak bakın bak bile.
sapan şeyler oluyor.
Evet, ben plan sevmiyorum çünkü beni strese sokuyor planı yaptığım zaman.
Evet.
Böyle spontane, oraya mı gideceğiz?
En güzeli.
Harika o.
Acelemiz yok. Buraya mı gideceğiz? Acelemiz yok. En güzeli direkt.
Canımız ne isterse onu yapıyoruz.
Canımız ne isterse.
Evet, evet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dilek teyzeme iyi yolculuklar olsun şimdiden. Gültencimle zaten bir haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu video buraya kadar. Belki Amsterdam'da biraz çekerim. Hoşçakalın.
Ciao, ciao.